Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Goat Simulator'da süslü keçi, Harry Potter keçi, yani sihirbazcı keçi ve prenses keçi nasıl açılır onu göstereceğim. Ama arkadaşlar ilk önce 3 ben hileleri indirdiğim için siz de hileyi indirin, Happy Modu yükleyerek Happy Modu da bilmiyorsunuz, YouTube'dan araştırıp indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer öbür gerçekte de Goat Simulator Free'de de 3. bölümümüz varsa hemen girebilirsiniz. Hemen biz girelim, benimki ileri olduğu için yani girelim şöyle. Evet. Şimdi işte size nasıl açılır onu göstereceğim keçilerin. İlk önce şu keçinin açılışını göstereceğim. 16'lık işte az önce Harry Potter sihirbazı keçi dediğim işte bu. Sonra süslü keçi bu. Ona bir dakika, prenses keçi şuradaydı. Balo keçisi. Bunun üçünün açılışını göstereceğim. Ben hızlı olmak istiyorum. Çünkü 3 tane video indiriyor, göstereyim. Görüyorsunuz. Onlar da Goat Simulator. İndirince hemen bakabilirsiniz. İşte hepsi tam 5 saat 6 saat indirilir. Çünkü çok fazla çekiyorum. İlk önce buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ilk önce buraya giriyorsunuz. Sonra ise arkadaşlar bunların hepsini dağıtıyorsunuz. Üçünü de dağıtıyorsunuz. Ve hemen zaten süslü keçi açılıyor. Bunun özelliği ne? Zıplayınca böyle daha da zıplıyor. İkili zıplama gibi, aynen istediğimiz gibi. Bir tane bastığınızda hemen o da bir tane zıplıyor. Yani bir bastığınızda iki. O yüzden sürekli ikisi üç kere basmanıza gerek yok. Sonra ise şimdi ise balo keçisi nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce burada bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Parti var burada da. Kadınlar Partisi, prenses falan var. İşte bu prensesi yumruk atıyorsunuz. Ve görüyorsunuz kraliçe. Bu ne işe yarıyor göstereceğim. Birinin yakınında poma dokunduğunuzda başına taş koyuyor. Başka bir şey yapmıyor işte. Sonra şimdi Harry Potter keçi nasıl açılıyor onu göstereceğim. İlk önce şurada okulun şeyi var. Şu tarafa gidiyorsunuz. Şu taraftan şöyle. Şuradan şöyle şey gidiyorsunuz. Şuradan gidiyorsunuz. Öyle düz gidiyorsunuz. Çünkü şimdi burada bir iki tane sihirbazcı var. Birincisine böyle vuruyorsunuz. İkincisine de vuruyorsunuz. Zaten hemen şey açılıyor. Nasıl hangi ne işe yaradığını şimdi gösteriyorum size hemen. İlk önce burada dur bir. Şimdi burada hemen şöyle Ya bu ne işe yarıyor? Birilerine yakınında poma dokunduğunuzda bir keçiye ve balığa falan dönüştürüyor işte böyle. Bak onu da mesela keçiye dönüştürdü. Buna hiçbir şey olmuyor nedense, bilmiyorum. Buna nedense bir şey olmuyor. Onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. İyi oyunlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Happy Mod indirmeyi unutmayın. Görüşürüz. Happy Mod adamdır. Gerisi yalandır.